Konyaaltı Belediye Başkanı Cem Kotan ise Ramazan Bayramı öncesindeki son mesaide belediye personeliyle bayramlaştı. Kotan sabahın erken saatlerinde önce dış birimlere gitti, ardından da belediye binasındaki personelle bayramlaştı. Konyaaltı Belediye Başkanı Cem Kotan Ramazan Bayramı öncesinde son mesaide belediye personeliyle bayramlaştı. Sabah saatlerinde belediyenin dış birimleri olan Park ve Bahçeler Müdürlüğü ile Fen İşleri Müdürlüğü'ne giderek personelle bayramlaşan Başkan Cem Kotan, daha sonra belediye binasına gelerek buradaki personelle tek tek bayramlaştı. Bayramlaşma programına Konyaaltı Belediyesi meclis üyeleri de katıldı. Bayramlaşmada personelle sohbet eden Başkan Cem Kotan, güzel bir 5 yıl geçireceklerini dile getirdi.
Daha 5 yıl bir yolumuz var. Buraya geldiğimde toplantı yaptığımızda da söyledim. Geleceğiz. Nasipse dedik. Nasip oldu, geldik. Güzel bir 5 yıl geçireceğiz birlikte. Bu toplantıları daha çok yapacağız arkadaşlar. Ben buraya geldiğimde de söyledim. Ben de bir işçiyim. Ben de işçilikten geldim. Ben de belediyelerde 10 yıllarca çalıştım ve geldim. Sizinle alakalı elimizden geldiği kadar bugüne kadar yaşadığım bütün olumsuzlukları gidererek ama sizden de iyi bir motivasyonla çalışmanızı bekleyerek bir süreç götüreceğiz. Ama bu süreç içerisinde ufak tefek olumsuzluklar olursa hiç canınızı sıkmayın. Tamam. Bu işleri çözecek bir başkanınız var. Gözünüz arkada kalmasın. Bir sorun olduğu zaman da birebir zaten görüşebiliriz. Makama da gelirsiniz, görüşürüz. Müdürlerimize de görüşürüz. Belediye başkanıyla görüşmeme diye bir olay yok arkadaşlar. Ama dediğim gibi yardımcı olacağımız bir şey, müdürünüzün çözemeyeceği bir şey, şefinizin çözemeyeceği bir şey varsa beni bulun. Onların çözeceği şeylerde onlarla görüşün. Ama velev ki çözemediğiniz bir şey oldu, işin içinden çıkamadınız. Benim kapım her zaman size açık olacak arkadaşlar. Hepimiz burada bu belediyede hizmet için geldik. Ben 5 yıl boyunca güzelce Konyaaltı'na sizinle birlikte hizmet etmek istiyorum. En iyi performansla, en iyi motivasyonla ve sizin de benimle birlikte hizmet ederken benim arkamda, yanımda olacağınızdan eminim. Çünkü dediğim gibi ben sizlerin yaşantısıyla bugünlere geldim. Ama ben o günleri unutmayacağım arkadaşlar. Yani ben de bu belediyenin birimlerinde görev aldım. Ben de müdürlerle çalıştım. Tek ricam, lütfen işinizi de en iyi şekilde yapın. Çünkü ben belediye başkanı olarak işimi en iyi şekilde yapacağım size karşı. Konyaaltı halkına karşı. Ben bu işleri en iyi şekilde yaparken sizden de aynı şeyi bekleyeceğim. Yani bir tek gönül kırgınlığım olur. Benim gibi Konyaaltı halkına hizmet etmezseniz tek gönül kırgınlığım olur size. Sizin yaptığınız her hatada bana telefon gelecek arkadaşlar.
Üçüncü hatada, dördüncü hatadan sonra diyecekler ki Cem bu işi yapamıyor diyecekler. Yani çoğal olarak siz beni temsil ediyorsunuz. O yüzden ben de bu işi yapamazsam da Konyaaltı'nda Cem beceremedi diyecekler. O yüzden bu işi yapacağız arkadaşlar. İyi bir belediye yönetimi, iyi bir hizmette yapacağız. Ben de elimden geldiği kadar sizin hakkınızın, hukukunuzun yanında olacağım.